Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kümelerde birleşim işlemi. Bugün sizlerle beraber kümelerin aslında basit detaylarından bahsedeceğiz. Burada şu an için dokuzuncu sınıfta tabii ki bunu tüm detaylarıyla göreceksiniz. Şu an altıncı sınıfta kümeler konusunda sadece birleşim ve kesişim işlemlerinden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Kümelerde birleşim demek ne anlama geliyor? Aslında birleşim demek, kümelerde birleşim demek kelime anlamından yola çıkabilirsiniz. Yani kümelerin elemanlarını bir araya getirmek demektir. Elemanları bir araya getirmek anlamını taşır. Yani hocam ne demek istiyorsun? Örnek veriyorum. Mesela bir A kümemiz olsun. Elemanları bir, iki, üç. Bir B kümemiz olsun. Elemanları dört, beş ve altı. A kümesi ile B kümesinin elemanlarını bir araya getirmek için kullanacağınız sembol, bu arada birleşimi ifade eden sembolümüzden de bahsedelim. Kullanacağınız sembol şu olacaktır. U harfi şeklinde düşünebilirsiniz. A birleşim B dediğimiz zaman A ile B'nin elemanlarını bir araya getir. O zaman hocam önce A'nın elemanlarını yazayım. Yazıyorum. bir, iki, üç. Şimdi B'nin elemanlarını yazıyorum. dört, beş ve altı. Bakın A ve B kümesinin elemanlarını bir araya getirdiğinizde A birleşim B'yi elde etmiş oluyorsunuz. A birleşim B'nin elemanları da bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmuş oluyor. Birleşim dediğimiz ifade bu şekilde. Peki diyelim ki öğretmenim ortak elemanlarımız oldu. Yani her iki tarafta bulunan elemanlarımız var. Örnek veriyorum. Mesela A kümesinin elemanları bir, iki ve üç olsun. B kümesinin elemanları iki, üç, beş ve yedi olsun. Şunu unutmayalım. A ile B'nin elemanlarını yine bir araya getiriyorum. A birleşim B. Önce A kümesinin elemanlarını yerleştirelim. bir, iki, üç. Şimdi B kümesinin elemanlarını yerleştireceğiz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir ayrıntı var. Her kümenin içi elema, içerisinde elemanı sadece bir defa belirtebilirsiniz. Bunu daha sonraki videolarımızda size ifade edeceğiz. iki ve üçü yazdığımıza göre iki ve üçü bir daha yazamam. Geriye kalan beş ve yediyi eklemeliyim. Şimdi beş ve yediyi ekliyorum. O zaman A ile B kümesinin birleşimi, yani A ile B'nin elemanlarını bir araya getirdiğinizde bir, iki, üç, beş ve yedi elemanlarından oluşan bir topluluk elde edersiniz. Kümelerde birleşimi bu şekilde ifade edebiliriz. Peki hocam bunları biz şekil yöntemiyle yapabilir miyiz? Tabii ki bunların da şekil yöntemiyle yapılması söz konusu. Örnek verelim. Mesela az önceki örneğimizden yola çıkalım. A kümesinin elemanları bir, iki, üç. B kümesinin elemanları ise iki, üç, beş ve yedi idi. Şekil ile yapacağınız zaman ortak elemanlarınız olduğu için Sonuçta ortak bölgesi olan iki şekil belirtmeniz gerekiyor. A kümemiz olsun, B kümemiz olsun. Önce ortak olan elemanları, yani her iki tarafta olan elemanları belirtelim. iki ve üç. iki ve üç her iki tarafa da ait olduğu için ortaya yazıyorum. Şimdi A kümesinin elemanlarını yazalım. A şeklinin içinde zaten iki ve üç belirtildi. O zaman geriye kalan elemanı buraya yazmalısınız bir olarak. B şeklinin içerisinde de aynı şekilde iki ve üç belirtilmiş. Şimdi beş ve yediyi belirtiyorum. O zaman beşi ve yedi sayılarını da iki ve üçün dışında yazmalıyım. Hocam peki iki ve üçü neden ortaya yazdınız? Çünkü iki ve üç elemanları hem A kümesinin içinde hem de B kümesinin içinde yer alması demek, ortak olan bölgede yer alması demektir. Kümelerde birleşim bu şekilde. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.